Abi! Ne işin var burada?
Ayça'yı bekliyorum.
Abi Ayça yalnız gelmiyor ki okula. Mithat'la beraber geliyorlar.
Ya iyi işte onu da bekliyorum.
Abi yine maraza çıkacak bak.
Ulan maraza çıktı çıkacağı kadar suratının haline bak. Bu iş böyle ortada kalmaz. Bir gelsin konuşalım bakalım şu Mithat Paşa'yla. Hadi sen git durma.
Yok gitmem abi.
Oğlum sen sıranı savdın. Hadi git. Ben hallederim.
Abi geliyorlar işte.
Mithat! Ayça nerede?
Lan belanı mı arıyorsun sen ha?
Bak Mithat. Kardeşimle aranızda anlaşılan siyasi miyasi bir dalgalar var. O iş ayrı, benim meselem ayrı. Ben Ayça ile...
Bir daha Ayça'nın adını ağzına alırsan aradığın belayı bulmuş olursun, haberin olsun. Ayça.
Ayça artık okula gelmeyecek.
Ne? Niye?
Artık orası sizi ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez ya?
Lan, ulan bunda anlamayacak ne var? Ayça'yı okuldan aldım. Evden çıkmasını yasakladım. Var mı bir itirazın?
Ulan dua et yanında kız var senin ya. Yoksa ben
Yoksa? Ne olurdu yoksa?
ağzını burnunu kırardım senin.
Öyle mi?
Hmm.
İşini kolaylaştırayım seni.
Sen bana kaldın ha?
Ulan dün yediğin dayağın izleri hala suratımda taze. Doymadın mı daha?
Ben kavga etmek istemiyorum. Ama gerekirse ederim. Bunu artık biliyorsun.
Yürüyün.
Sağ ol.
Mühim değil Mete abi. Gördüm lan seni.
Neyi gördün?
Nasıl indirdim Mithat aşağı?
Ya bırak.
Iska da pıska tırıska. Iska da pıska tırıska. Gel lan gel. Lan oğlum iyi de. Bu abinin ne işi var bu Mithat'la?
Vardı işte bir iş.
Oğlum ne işi vardı söyle de bilelim işte biz de.
Onun işi Mithat'la değil.
E kimle?
Ayça'yla.
Lan. Lan koçumsun be. Ah ulan Osman. Oğlum.